Göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sevim Çakmak geliyor efendim sırada. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Bulduk. İyiyim, sağ olun siz.
Gayet iyiyim. Buyurun efendim. Önce birazcık e, göz sağlığımızı da konuşalım. Daha doğrusu göz estetiği sağlığı gibi de düşünebiliriz değil mi? Göz kapağı, göz kapağı ameliyatları hocam. Tamam. Pitozis nedir?
Pitozis. Şimdi pitozis üst göz kapağı normalde göz bebeğini, gözün renkli kısmını bir iki milim kadar örter. Daha fazla örtmesi durumunda göz kapağı düşüklüğü ya da pitozis söz konusudur. Burada asıl problem göz kapağını kaldıran kaslarla ilgilidir. Yani kasların yetersizliğine bağlı üst göz kapağı yukarı doğru hareket edememektedir.
Peki e, yani nedenleri ne oluyor daha sıklıkla? Yani yaşlandıkça mı oluyor yoksa genetik faktörler de önemli mi?
Şimdi doğuştan olabilir çocuklarda, yeni doğan bebeklerde olabilir ve sonradan e, karşımıza çıkabilir. Sonradan olan durumlar e, mesela nörolojik hastalıklara bağlı olabilir. Yaşın ilerlemesiyle göz kapağının kaslarını tutan bağların gevşemesine bağlı olarak e, olabilir. E, onun dışında e, göz kapağı evet doğuştan olabilir, genetik bazı hastalıklara bağlı olarak da aslında hastalıkların yanında bir belirti olarak, genetik hastalıkların yanında bir belirti olarak karşımıza çıkabilir.
Doğuştan da olabilir mi hocam bu?
Doğuştan olan durumlarda göz kapağını kaldıran kasın yetersiz gelişimi söz konusudur. Yani yeteri kadar gelişememektedir. Buna bağlı olarak bebekler doğduklarında göz kapaklarını açamamaktadırlar. Ama mesela nörolojik bir neden, sonradan olan nörolojik nedenlerde diyelim ki hastanın beyninde bir tümör var. Tümöre bağlı olarak göz kapağına gelen sinir e, zedelenmiştir. Buna bağlı olarak sinirin hasarına bağlı olarak göz kapağı düşebilir. E, ya da çok e, nadir başka durumlar var e, nörolojik olarak. E, çünkü göz kapağını kaldıran iki kas var. Biri beyinden gelen e, sinirlerle inerve olurken diğeri de beyinden gelen sinirle inerve oluyor ama sinirin e, trasesi, gidiş yolu akciğere kadar uzanabiliyor. Yani hasta akciğerin üst kısmındaki bir hastalıktan dolayı da göz kapağında bir düşüklük olabilir. O şekilde tablolar karşımıza çıkıyor. Yaş ilerledikçe göz kapağını tutan, özellikle kasları tutan bağlar gevşer. Göz kapağını tutan kaslar bir süre sonra kendilerini bırakırlar ve geriye doğru hareket ederler. Hastalarda yaşın ilerlemesiyle kapak yavaş yavaş düşebilir. Buna da yaşa bağlı olarak görüyoruz pitozisi.
Yani hangi noktaya kadar düştüğü zaman göz kapağı düşük diye düşünmeliyiz? Yani tamamen ne bileyim işte gözün artık kirpiklerin üzerine kadar inmesi ve artık görüşün daralmasıyla alakalı mı olabilir?
Yani
Yoksa e, kişi rahatsız oluyorsa da zaten az sonra konuşacağımız bu blefaroplasti değil mi ameliyatında e, başvurulabiliyor mu?
blefaroplasti.
Şöyle, aslında bu blefaroplastiden farklı bir durum. Blefaroplastide yaşamın, yaşın getirdiği, yaşamın ilerlemesiyle ya da genetik faktörlerle oluşan cilt fazlalığının veya yağ torbaları vesaire onların tedavisidir.
Oluşan.
Burada tamamen farklı bir durum var. Göz kapağını kaldıran kas. Kas göz kapağını yukarı doğru hareket ettiriyor. Yani aşağı yukarı hareketlerimizde kasın fonksiyonu var.
Tamam.
Şimdi kas e, normalde göz kapağını bir iki milim e, göz bebeğini gördüğünüz bu kornea ön saydam tabakayı bir iki milim örtüyor. Eğer daha fazla örterse, şöyle aşağıda kalırsa o zaman pitozis söz konusudur.
Ha, biraz daha şöyle aşağıda kalırsa pitozis oluyor.
Bu tamamen blefaroplastiden farklı bir durum. E, ikisi de genellikle göz kapağı düşüklüğü olarak biliniyor ama asıl göz kapağı düşüklüğü denilen durum pitozis. E, bunun dışında nelere bağlı olarak meydana gelebilir? Mesela göz kapağının üzerinde bir kitle varsa onun mekanik etkisine bağlı olabilir. Ee, bazı kas hastalıkları seyrinde de görülebilir. Mesela myastenia gravis dediğimiz kas hastalığı var. Bu kas hastalığında vücutta genel olarak bir kas zafiyeti olur. Belli bir yaştan sonra kadın hastalarda daha sık görülen bir tablo. Ee, bu tabloda bazen hastalar ilk olarak bize pitozisle gelebilirler. Bu şekilde tablolar da var. Bu nedenlerle pitozis olabiliyor.
Peki blefaroplasti ile pitozis ameliyatı beraber yapılabilir mi?
E, blefaroplasti ile pitozis ameliyatı beraber yapılabilir. Hastanın hem cilt fazlalığı vardır, hem yağ torbaları vardır, hem de beraberinde göz kapağını kaldıran kas tabii problem vardır. E, bu hastalar iki e, şikayetle genellikle bize gelirler. Bazen sadece pitozisle gelirler. Üst kapaklarında da bu e, blefaroplasti ihtiyacı vardır. O zaman ikisini kombine ederek cerrahi tedavilerini planlayabiliriz.
E, bu iki operasyon işleminde de risk faktörleri var mıdır?
Şimdi e, yani şeyde e, risk faktörleri şöyle, çok ciddi bir risk faktörü yok ama bu iki ameliyatı beraber kombine yaptığımız zaman hastalarda e, şöyle bir problem oluyor. E, kapaklarında daha fazla bir şişlik ve morluk e, oluşabiliyor. Yani iki ameliyat kombine yapıldığı için göz kapağında buna bağlı olarak hastaların şikayetleri, postoperatif e, olabilecek şişlik, morluk şikayetleri normalden daha fazla görülüyor. E, oluşabilecek, e, sonraki dönemde oluşacak problemler tamamen bir göz kapağı ameliyatı sonrası oluşacak problemlerle aynı oluyor.
Hani onu soracaktım. İyileşme süreci ne kadar sürüyor?
Yani Yani ilk iki gün hastalarda doğal olarak bütün göz kapağı ameliyatlarında olduğu gibi burada da bir şişlik, morluk oluyor.
Neler yaşanabiliyor?
Hastaların bu süreç içerisinde buz uygulamaları gerekiyor.
Ondan sonraki süreçte zaten hızlı bir iyileşme sürecine giriyor hastalar ve bu dönemde medikal tedavilerini uygulamaları gerekiyor. Genellikle birinci haftadan sonra da dikişleri alınıyor hastaların.
Ee, peki bu ameliyat sonrasında herhangi bir iz kalıyor mu?
Yani şimdi e, pitoziste ameliyatı farklı şekillerde yapabiliyoruz. Yani üst kapak kıvrımından girilerek yapılabiliyor ya da içeriden yapılabiliyor. Yani konjüktival yoldan yapılabiliyor.
Hmm.
Eğer üst kapak kıvrımından yapılıyorsa üst kapak blefaroplastide yapıldığı gibi kesi çok geniş değildir.
Hmm.
Yani üst kapak blefaroplastide kesi biz böyle geniş bir dışa kaşın altına kadar e, giden bir kavis oluşturacak şekilde yapıyoruz. Ama pitoziste kesi üst kapak kıvrımı da sadece kıvrım alanında kalıyor. Daha kısa bir kesidir. Hasta dışarıdan cilt faz, cilt yoluyla yapılan pitozis ameliyatında yani kıvrımda kaldığı için daha sonraki süreçte belli belirsiz bir iz oluyor. Karşıdan bakılınca genel olarak görünmüyor. Ama eğer içeriden konjüktival yoldan yapılmış ise zaten ciltle ilgili bir problem olmadığı için, kesi olmadığı için iz kalmıyor.
Ameliyat sonrasında tekrar göz kapağında düşme olur mu sorusu.
Ee, yani şöyle, bu bir kas cerrahisidir nihayetinde. Hastalar geldiğinde biz hastalara da bunu belirtiyoruz. Ee, yani kasın vereceği tepkiler, kasın e, ameliyat sonrasındaki hareketi bazen belirsiz olabiliyor. Özellikle daha öncesinde gergin olmuş, e, kasılmış olan kasları tedavi ettiğimiz zaman, cerrahi olarak getirip yerlerine yerleştirdiğimiz zaman kaslarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Cerrahi başarılı olsa bile sonraki dönemlerde kas tekrar kendini bırakıp geriye doğru kaçabiliyor.
Hmm. Bu ne kadar oluyor bu süreç hocam? Ne kadar sonra tekrar kaslar kendi bırakabiliyor?
Yani değişebiliyor. Yani kasın kişi, evet, onun için belli bir süreç vermem doğru değil.
Kişiden kişiye değişiyor.
Yani üç ay sonra da gelebiliyor, bir ay sonra da gelebiliyor, bir yıl sonra da gelebiliyor hastalar.
Bu göz kapağındaki kasları kuvvetlendireceğimiz bir egzersiz yok mu hocam?
Yok, ne yazık ki. <laughs> Yani o tür bir egzersizimiz yok.
Peki. Var mı eklemek istedikleriniz?
Yani şeyden bahsedebiliriz.
Buyurun.
Doğuştan olan pitozislerle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum.
Buyurun.
Şöyle, doğuştan olan pitozis hastalarında bebeklerde eğer görme aksını kapatıyorsa pitozis, bu durumda göz tembelliği yapabilir. Bu da bebekler için ve kişinin gelecek hayatı için önemli bir durumdur. Bu bebek hastalarda şöyle bir sıkıntı var. Eğer e, pitozis görme aksını tamamen kapatıyorsa bu çocukları bir an önce tedavi etmek gerekiyor. Ama görme aksını kapatmıyorsa bu çocukları sıkı takip etmek gerekiyor. Okula başlamadan önceki yıl e, tedavilerinin yapılması gerekiyor çocukların.
Ee, okula başlamadan önceki yıl yapılmasını istememizin nedeni ise şudur. Ee, çocuklar nihayetinde okula gidiyorlar, bir, e, bir akademik e, sürece giriyorlar. E, buradaki başarılarını etkilemesin diye.
Tabii etkilenir.
Bunun haricinde bir de bu çocukların yüzde otuzunda pitozis olan gözlerinde diğer gözlerinden farklı olarak gözlük ihtiyacı olabiliyor ve eğer bu tespit edilmezse göz kapak düşüklüğüne bağlı olmazsa bile gözlük ihtiyacına bağlı olarak bir göz tembelliği olabiliyor. O yüzden mutlaka bu hastaların göz muayenelerinin çok iyi yapılması gerekiyor ve göz tembelliği açısından bu çocukların daha ayrıntılı değerlendirilip göz tembelliğine sevk etmeden tedavilerinin yapılması gerekiyor.
Peki Profesör Doktor Sevim Çakmak hocama çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için.